Öğle ana haberde hayata dair öykülerle devam edelim isterseniz. Manşet dikkat çekici. Babasının böbreğiyle hayata tutundu. Sultan Baba Yiğit'in öyküsü geliyor şimdi ekranlarınıza. Gebelik döneminde böbrek yetmezliği tanısı konuldu. Aranan donörse en yakınıydı, babası. 60 yaşındaki babasından nakledilen böbrekle o hayata tutundu.
Bağışlanan her organ hayat kurtarıyor. Verilere göre 7,5 ayda 2300 böbrek nakli ameliyatı gerçekleştirildi. O hastalardan biri de 3 çocuk annesi Sultan Baba Yiğit.
Sultan Baba Yiğit'e 2 yıl önce böbrek yetmezliği tanısı konuldu. Donör arayışı başladı. 60 yaşındaki babası Hikmet Koçaş bağışçısı oldu.
Evladımın gülmesi bana dünyaları veriyor. O benim kızım, canım olduğu için. Hani ne diyorum, üçüncü olsa şimdi yine veririm. Hiç tereddüt etmedim, bir şey de yapmadım. Seve seve de verdim.
Önce Rabbimin sonra da sizin emeğinizle.
Gebeliğe bağlı hipertansiyon ve buna bağlı böbrek yetmezliği tanısı konuldu. Kendisine babasının verici olması üzerine yapılan tetkikler sonucunda canlı verici böbrek nakli operasyonu gerçekleştirdik.
Operasyondan sonra Sultan Baba Yiğit'in hayat kalitesi arttı. Bozulan yeme alışkanlığı düzeldi.
Hastalığa yakalandığımda moral olarak çok kötüydüm. İlerisi ne olacak diye düşünüyordum. Ya çocuklarıma belli etmiyordum ama çok üzülüyordum. Bana ne olacak, bana bir şey olursa çocuklarıma ne olacak diye bir artık düşüncem yok. Yani çok şükür onlarla ilgileniyorum. Hayatımda çok şey değişti. İlk başlarda yeme içmeden dolayı çok değişti. Önceden çok kısıtlamalarım vardı.
Sultan Baba Yiğit ve babası Hikmet Koçaş şimdi sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam ediyor.